Adana Oto Hırsızlık Büro Amiri ekipleri hurda otomobillerin motor şasi numaralarını çalıntı veya hacizli otomobillere basarak piyasaya sürmeye çalışan şebekeyi sekiz aylık teknik ve fiziki takibin ardından deşifre etti. Liderliğini çiftçi M A'nın yaptığı öne sürülen şebekenin Mersin'in Tarsus ilçesinde kurdukları atölyelerde şasi numarası değiştirme işlemi yaptığı belirlendi. Ekipler Adana, Şanlıurfa, Mardin, Konya, Hatay ve Mersin'de belirlenen adreslere operasyon düzenledi. M A'nın da aralarında bulunduğu beşi kadın yirmi dört şüpheli gözaltına alındı. Şasi numaraları değiştirilmiş, piyasa değeri yaklaşık otuz milyon lira olan yetmiş bir otomobilde ele geçirildi. Şüphelilerden on ikisi emniyetteki ifadelerin ardından serbest bırakıldı. Aralarında çete lideri M A'nın da bulunduğu on iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Nöbetçi hakimlik karşısına çıkarılan şüphelilerden altısı adli kontrolle serbest kalırken M A'nın da aralarında bulunduğu altı şüpheli tutuklandı.